Hayırlı günler sevgili takipçilerim, arkadaşlarım. Eminenin Yaşam Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben sizlere yalancı baklava tarifi vereceğim. Ee, hamur açmasını bilmeyenler, hamur açmaktan sıkılanlar ve çabucak e, bir tatlı olsun da yiyeyim diyenler için çok basit ve çok harika bir tatlı tarifi vereceğim. Yalancı baklava. E, bunun için ilk önce malzemelerimizi sayalım. Bir paket kabartma tozu, bir tane yumurta, bir su bardağı nişasta, bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı çekilmiş ceviz, üç su bardağı un, bir su bardağı süt, bir yemek kaşığı kadar sirke, bir fiske tuz. Bunlar hamur malzemelerimiz için. Şimdi şerbetin malzemesini vereceğim. Ben e, kendi imkanlarımla e, çektiğim için videomu tenceremin içine üç buçuk su bardağı şekeri koydum. Bunun üzerine dört su bardağı suyu ilave edip ocağa alıp kaynamaya başlatacağım. Kaynamaya, şerbetim kaynamaya başlayınca içine çeyrek limon sıkıp on dakika kaynatacağım. Şimdi şerbetimizi ocağa alalım, kaynatalım ve tekrar hamur malzeme hamur e, hamur malzemelerini birleştirmek için, yoğurmak için buraya tekrar gelelim. Şerbetimi önceden kaynatmamın sebebi şerbetim sıcak o, soğuk olacak. Şerbetim soğuk olacak. Baklavamız hafif böyle e, ilk sıcağı çıkmış olacak yani. Onu, şimdi onu ben size e, yine tarif edeceğim, tarifimde söyleyeceğim. Şimdi şerbetimizi kaynatalım. Sonra tekrar geri gelelim. Şerbetimizi ocağa koyduk. O kaynamaya başladı. Yalnızca on dakika kaynatacağız şerbetimizi. Şimdi yoğurma kabımızın içine bir tane yumurtamızı kırdık. Sırasıyla bütün malzemelerimizi ilave ediyoruz. İlk önce sütümüzü boşaltıyoruz bir su bardağı. Daha sonra sıvı yağımızı boşaltıyoruz. O da bir su bardağı. Daha sonra sirkemizi, bir fiske tuzumuzu Bir su bardağı nişastamızı, kabartma tozumuzu, unumuzu koyup ilave edip güzel bir hamur ilave edeceğiz. Bütün hamur malzemelerimizi ilave ettik. Güzel yumuşacık bakın. Yumuşak dokulu bir hamur yoğurduk. Bunun içine bir su bardağı çekilmiş cevizimizi ilave edip hamurla cevizi birlikte yoğuralım. Hamurumuzu cevizimizle birlikte yoğurduk. E, yağlamış olduğumuz borcam yuvarlak, yuvarlak borcam tepsisinin içine hamurumuzu alacağız. Böyle. Sonra elimizle yaydıra yaydıra, aynı böyle yaydıra yaydıra hamurumuzu düzelteceğiz. Hamurumuzu tepsimize yaydırdık. Güzel elimizle düzelttik bastıra bastıra. Ben bu şekil kestim. Siz baklava dilimi şeklinde de kesebilirsiniz. Kare de kesebilirsiniz. İstediğiniz her şekil kesebilirsiniz. O size kalmış. Baklavamızı yüz yetmiş derecelik fırında altı üstü nar gibi kızarana kadar pişireceğiz. Yalnız kontrollü bir şekilde pişirelim ki fazla yanmasın, güzel kızarsın altı üstü. Bir de her fırının e, ısı değişikliği olabilir. Benim fırınım yüz yetmiş derecede güzel pişiriyor. Kimisin, kimi kişilerin fırınları yüz seksen derecede güzel pişirir. Kimisi iki yüz derecede güzel pişirir. Her fırının kendi e, pişirme özelliği farklı farklıdır. Ben yüz yetmiş derecede altı üstü kızarana kadar baklavamı pişireceğim. Baklavamı pişirip şerbetiyle buluşturacağımız zamana kadar buluşturacağımız zaman tekrar görüşeceğiz. Merhaba sevgili takipçilerim, arkadaşlarım. Tatlımız, yalancı baklavamız, tatlımız fırından çıktı, pişti, ilk sıcağı da çıktı. Bu arada şerbetimiz soğudu. E, ilk sıcağı çıkması demek şu, tatlımızı fırından çıkardıktan sonra ilk bir beş dakika dinlendirelim. Ondan sonra üzerine sosunu, tatlısını, şerbetini dökelim. Şimdi tatlımızı ben şerbetiyle buluşturacağım. Üzerine dökeceğim şerbetimizi. Su, e, tatlımız biraz içini çektikten sonra sunumda görüşelim.
Tatlımız şerbetini çekti. Ben Hindistan cevizi ile süsledim. Sizler fındık, fıstık, yeşil Antep fıstığından da süsleyebilirsiniz. O sizin zevkinize kalmış. Lezzeti, tadı çok harika. E, tıpkı aynı öbür baklava, kat kat yaptığımız öbür baklava gibi tadı. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Bir dahaki tarifimizde görüşmek üzere. Sevgi ve saygı ile kalın. Hoşça kalın.